Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi e, TÜBİTAK dört bin altı Bilim Fuarları ile ilgili on birinci dönem e, TÜBİTAK dört bin altı Bilim Fuarları ile ilgili son e, videomuz. E, merak edilen bir konu, benim de merakla beklediğim bir konu. O yüzden bunu size açıklamakta fayda görüyorum. Okullar e, bilim fuarlarını belirttikleri tarihlerde gerçekleştirdikten sonra o tarihleri söyledik. Mart ayına, Mart ayı ile Haziran ayı, Mart iki bin yirmi beşte Haziran iki bin yirmi beş arasında, yani Mart, Nisan, Mayıs, Haziran dört aylık bir e, süreç var. Burada okullarında en az iki, en fazla üç tam gün eğitim öğretim saatleri süresince fuarlarını gerçekleştirdikten sonra yeni oluşturulacak çağrı kapsamında il, il veya ilçe milli eğitim müdürlükleri tarafından başvuruda bulunulabilecek ve desteklenmesi durumunda yürütülecek Bilim Fuarları Festivali'ne katılabilirler. Yani burada ne olacak? İl veya ilçe milli eğitim müdürlükleri Bilim Fuarı Festivali'ne, e, başvuru yapacaklar. İl ve ilçelerindeki okullardan gerçekleştirmiş olan bilim fuarları içerisinde seçilecek alt projelerle o il veya ilçe herkese ulaşılabilir bir alanda, e, bilim fuarları festivali yapabilecek. Festivalin düzenlenmesi için ayrı bir çağrı açılması ve festival kapsamında yer alacak okul ya da proje sayısına göre belirlenecek bir organizasyon desteği verilmesi planlanmaktadır. Evet, merakla bekliyoruz. Bilim Fuarları Festival çağrısının detayları süreç içerisinde ilan edilecek. Yani burada on birinci dönemde bu yıl yapılan yeniliklerden, en büyük yeniliklerden bir tanesi Bilim Fuarları Festivali. Geçen yıl esasında bununla ilgili bir, e, yeni fikir olarak, e, yeni fikir olarak geçen yıl onuncu dönemde ortaya atılmıştı. Ancak sanırım gerçekleşmesi bu on birinci dönemde olacak. Ayrı bir çağrı açılacağı, organizasyon desteği verileceği söyleniyor. Umarım, e, güzel olur, faydalı olur. İlçe ve il çapında, e, bilim fuarlarının, okullarımızın yapmış olduğu bilim fuarlarının yaygınlaştırılması bu sayede, e, sağlanmış olur. Ben, e, buna gerçekten önem veriyorum ve faydalı olacağını düşünüyorum. Evet, böylece on birinci dönem TÜBİTAK dört bin altı bilim fuarları ile ilgili bilgilendirme videolarımızı tamamlamış oluyoruz. Umarım faydalı bir video serisi olmuştur. Başka videolarda ya da video serilerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.